Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerin etkilediği illerde görev yapan öğretmenler de enkaz altında kaldılar. Acı kayıpların yaşandığı depremlerin ardından eğitim camiası meslektaşlarını ağladı. Kahramanmaraş'ta yaşanan büyük depremler eğitim camiasını da derinden sarstı. Yıkımın olduğu on ilde görev yapan öğretmenler de enkaz altında kalarak yaşamlarını yitirdiler. Acı kayıplar sonrası eğitim camiası yasa boğuldu. Hayatını kaybeden onlarca öğretmen ve eğitim çalışanı için Milli Eğitim Müdürlükleri ve meslektaşları tarafından taziye mesajları yayınlandı. Acı kayıplardan geriye yarım kalan hikayeler, yaşanacak hayaller ve eksik bırakılan hayatlar kaldı.